Öncelikle seni tebrik ederim sevgili dostum. Neden? Bu 10 tane listede 8'ini sen saymıştın.
Evet.
Thiago Çukur o zaman transfer edilmemişti. Bir Gustavo'ya şerh koymuştun. Tutabilir belki diye ama geri kalan hepsi 8 tane oyuncuyu sen bize söylemiştin bundan 20-25 gün önce. Şimdi Savaş Çorlu'yla Hayri Beşer fikir olarak bölündüler. Neden? Savaş diyor ki ben burada sadece Avrupa'ya yazmadığını düşünüyorum. Belki ligde kullanacak. Hayri abi bence diyor burada kullanmayabilir. Bazılarını içeride bir takıma kiralar. Kadroda hiç tutmayacak mı? Yoksa Savaş'ın dediği mi doğru? Yoksa Hayri Beşer'in bakış açısı mı? Top sende.
Aykut, öncelikle herkese selamlar. Hem stüdyodaki dostlarıma hem izleyenlere merhabalar diyorum. Gönülden tutmak ayrı bir şey, mecburiyetten tutmak ayrı bir şey. Savaş mecburiyetten bazılarını tutacak, Avrupa'dan sonra ligde kullanmak için diyor. Hayır abi ben o kadar katılmıyorum diyor. Çünkü Fenerbahçe'nin gönlünde aslında futbolcuların %90'ı yok. Thiago'nun da ben kiralık verileceğini düşünüyorum yeni gelen oyuncunun. Ona bir fırsat verip transfer ettiler ucuz diye, yani maliyeti düşük diye aldılar. Ama benim burada sadece konuşacağım bu listede bunlar Jesus veya kurmayları uykusuz kalıp düşünmüşlerdir. Şu Dinamo Kiev maçının önemi o kadar büyük ki Fenerbahçe için. Bir tek Tisserand konusunda. Örnek veriyorum, yani bu bir tane daha stoper ben bu Dinamo Kiev kadrosuna koyardım. Bir tane daha stoper. Şeyden dolayı Tisserand diyorum, Kolkur'u gözden çıkarttıklarını duyuyoruz. Lemoş'un zaten hiç adı anılmıyor. Tisserand'da bir sakatlık, rahatsızlık, sıkıntı yoksa Tisserand'ı. Varsa hangisi olursa olsun kadroda mutlaka bir tane daha Dinamo Kiev kadrosuna bir stoper daha koyardım.
Bak görebiliyor musun bilmiyorum ama kadroya alınanlar var liste.
Evet, görüyorum. Evet. Evet. İşte görüyoruz, Serdar Aziz var. Szalai var. Fenerbahçe'nin üçüncü bir stoperi yok. Bir cezalı durumda ilk maçta alınabilecek bir ceza durumunda veya bir sakatlık durumunda veya bir aksilik durumunda Fenerbahçe'nin oynatacağı stoper yok. Novak orada iş yapar diyemiyorum. Dinamo Kiev'le oynuyorsun. Yani mutlak suretle bir tane daha kadroya alırdım. Niye güvenerek veya neyi düşünerek böyle yaptılar bunu bilemiyorum.
Hayri abi.
Ben de aynı kanaatteyim. Şunu söyleyeyim. Tisserand'la ilgili bir transfer gelişmesi de var bildiğim kadarıyla. Udinese'nin Tisserand'a talip olduğu ve Fenerbahçe
İçeride İstanbulspor anlaşmak üzereler abi.
öyle mi? O zaman bilemiyorum. Bana gelen bilgi doğru olmayabilir. Yani net bir bilgi değil.
Bizimki de doğru değildir belki abi. Ama yani istiyor İstanbulspor.
Ha, net bir bilgi değil ama İstanbulspor istiyor.
İstiyor abi.
Yani Udinese'nin de ilgisi olduğu 3 milyon euro Fenerbahçe'nin talep ettiği ve görüşme pazarlıklarında sürdüğü yönünde bir bilgi aldım. Şurada hakikaten Ozan da altını çiziyor. Fenerbahçe stopersiz.
Bir de hesap etmek lazım. Serdar tamam. Hani yeteneklerini, agresifliğini, savaşçılığını bildiğimiz, onayladığımız ama çok sakatlanan bir stoper. Şimdi bir sağ stoperiniz var, bir sol stoperiniz var. Novak bence hakiki anlamda, sahici anlamda stoper olarak o havuzda değerlendirilecek bir oyuncu değil. Yani burada çok büyük bir
Sürpriz, sürpriz, sürpriz bir stoper gözüküyor. Bakıyorum o listeye. O listeden orada stoper kim oynayabilir diyorum. Ben çıkaramıyorum oradan. Şimdi stoper oynamış, geçmişte oyuncu var mı diye bakıyorum.
Hani bek var, bek tamam da stoper doğru.
Çıkaramıyorum. Abi stoper lazım size.
herhalde Ferdi'yi oynatacak.
Dinamo Kiev var ya, inanılmaz koşan bir takım. Bak inanılmaz pres yapan bir takım. En son Galatasaray'la hazırlık maçında oynadıkları zaman izlemiştim ki onun üzerine herhalde 7-8 tane daha hazırlık maçı yaptılar. Ya baktım şimdi tekrar o liste, verilen liste ekrana gelirse kim acaba Serdar'la Salah'ın yanında herhangi bir kart görmesi durumunda kim oynar diye bakıyorum. Oynayabilir diye bakıyorum. Bir türlü şu isim oynayabilir diyemiyorum yani burada.
Hani
Yani bak geçmişte bakıyorum çünkü bu kadar bol bir stoper ismi varken hiçbir tane oraya isim almaması.
vallahi öyle yani şimdi.
3 tane stoper dışarıda. Ben de katılıyorum sevgili Ozan Zeybek'e. Yani orada en azından bir Tisserand olabilirdi. Ya kart görürsünüz, cezalı olursunuz. Allah göstermez sakatlığı var bunun. Yani nasıl bir şeydir? Mutlaka burada Jorge Jesus'un kafasında bir plan var. Ya şu isimlerden stoperi acaba kimi düşünüyor diye. Ya bir isim var orada ama kim diyorum bakıyorum şu isimde diyemiyorum yani. Yeni gelen isimlere bakıyorum.
Yani
Şimdi acaba şu olabilir mi? Şimdi bileyim Araya olabilir mi diyorum.
Yok yok yok.
Araya da mesela orada stoper oynayabilecek bir potansiyel.
Stoper yok burada canım.
orada tavşan şapka meselesi devreye girecek.
Tabii tabii tabii.
Ama vardır illaki.
Belki İsmail Yüksek hani çıktı inanılmaz bir şekilde İsmail Yüksek aklıyla idare edebilir.
İsmail Yüksek olur. Bak İsmail Yüksek, bak hemen şu anda şey yapmadım. İsmail Yüksek olabilir. Yani burada Serdar Salah ile İsmail Yüksek olabilir. Ama büyük risk bir tava olur bunu yani arka arkaya.
Bir Ozan'a bir soralım bakalım.
Şimdi Savaş öyle söyledikten sonra listeye tekrar tekrar bakıyorum. Yani fiziksel yapısı olarak bile hiçbir oyuncunun şu Fenerbahçe kadrosunda orada stoperlik yapabileceğini düşünmüyorum. Yani şu var. Biraz sonra tabii bu kadro UEFA listesinden sonra Fenerbahçe'yi biraz daha inceleyeceğiz herhalde ama istersen yavaşça oraya gireyim. Yani baktığımızda yapılan transferlere de baktığımızda Jesus'tan sonra bizi heveslendiren veya iştahımızı artıran bir transfer de yok ortada. Kimler gelecek, neler olacak hala bir beklentide olan bir Fenerbahçe var. Örnek veriyorum. Bugün takımın başında İsmail Kartal olsaydı, Bruma'yı transfer etseydin, Emre Mor'u transfer etseydin, homurdanmalar başlamıştı. Ama Fenerbahçe taraftarında aynen bende olduğu gibi vardır Jesus'un bir bildiği diyoruz. Vardır bir bildiği. Ama bu bildiğine fazla uzun zaman kalmadı Aykut. Dinamo Kiev maçından sonra varmış bir bildiği diyeceğiz veya yokmuş bir bildiği diyeceğiz. Yani artık iş ortaya çıkmaya başlayacak. Çünkü Jesus gibi bir teknik adamı getirdikten sonra yapılan transferler Fenerbahçe'yi evet daha iyisini getirdi. Bakın mevcut oyunculara bakın, gelen oyunculara bakın. Evet daha iyisi geldi, mevkisinin en iyisini getirdi. Elindekinden daha iyisini getirdi diyebileceğimiz bir tane transferi yok şu ana kadar Fenerbahçe'nin.
Yani işte neydi?
Ya o Jorge Jesus
Carvalho konuşuluyordu. İşte Sörloth hala
Olmadı.
işte oraya araya geldi.
konuşuluyor.
Ben hakikaten şu anda tek şey sevgili Ozan Zeybek'e katılıyorum. Vardır bir bildiği. Ama Fenerbahçe zaten 4 senedir hep vardır bildiğiyle o kaçan şampiyonluklar.
Bir de şöyle bir
Bakın kadro dışında kalan 3 tane stoper var. O da şu anda daha ya. Ya şu anda. Geçen sezonda vardı. Ondan önce sezonda vardı. Stoper bölgesinde 4 senede 11, 12 transfer yapıldı. Belki de 13 olabilir yani. Ve o kadar stoper bolluğunda böyle ya şu bir taraftan da aklıma şu geliyor. Acaba Şampiyonlar Ligi düşünülmüyor mu? Tamamen lig şampiyonluğu mu düşünülüyor diye içimden de geçirdim açıkçası. Şimdi burada Ozan Zeybek de düşünürken benim gibi sesli olarak bakıyorsun şu isim burada oynayamaz diyorsun. O zaman lig.
şimdi savaş
Ha, şimdi bu da başka bakış açısı.
Yani o zaman lig aklıma geliyor yani.
Bu da başka bakış açısı.
şimdi öyleyse sadece lig düşünülüyorsa o zaman kim niçin satıldı sorusu da akla gelir. Kim gelen bilgiye göre 20 milyon euroya yakın bir ücretle gönderiliyor. 19,5 milyon euro. Belki biraz az, belki biraz fazla. Şimdi karşısında duramayacağınız bir rakam. Şampiyonlar Ligi'ne katıldığınız zaman da kimin getirisinden daha yüksek bir ücret büyük ihtimalle kasanıza girecek. İşte katılma bedeliydi, şuydu, buydu. Dolayısıyla hani Şampiyonlar Ligi'ne katılmak sadece çok üst düzey bir arenada mücadele etmek anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
Şimdi ekonomi önemsenmese kimin satışı bu anlamda onaylanmaz. Şampiyonlar Ligi de sadece prestij açısından değil, kulübe sağlayacağı ekonomik katkı açısından da önemsenecek bir platform. Ben önemsemediklerini zannetmiyorum ama burada hakikaten yani cevapsız kalan sorular var. Şimdi
Şöyle cevapsız değil, sıkıştırılmış bir durum da var. Eğer Kim Min-jae bu maçta oynayıp bir hafta 10 gün sonra satılmış olsaydı bu sefer alan takım Rennes Avrupa'da kullanamayacaktı.
kullanamayacaktı.
Bu çok büyük bir riskti. Bu kadar acele edilmesi ya da bu kadar sıkıştırılmasının bence en önemli etkenlerden bir tanesi de bu.
Ama tabii ki kimin satıldığı rakam çok iyi. Onu bir kenara bırakalım. Tabii Jesus transfer de istemiş. Portekizli Semedo, Olympiakos'ta oynayan, muhtemelen gündeme gelmiştir. Bu oyuncunun transferini kulüpten talep etmiş. Şimdi zaten yapmak durumunda Fenerbahçe transfer ve Ozan Zeybek de açılım getirecektir. Şimdi Fenerbahçe'de şöyle de bir durum ortaya çıktı. Lig bitti, dedik ki Fenerbahçe en hazır takım kadrosuyla, pozisyonlarıyla, yani her pozisyonun içini dolduran, belki işte bir Serdar'ın daha önünde, daha üst düzey bir nokta santfor, bir 6 numara Carvalho gibi bu iki oyuncu transfer edilse, bir de orijin sol bek. Yani genelde bakış açımız buydu. Zannediyorum benimle bu görüşü paylaşan da birçok futbol yorumcusu vardı. Fakat Fenerbahçe bu 3 pozisyona transfer yapmadı. Gerçi Areo'yu aldı Carvalho'nun diyeceğimiz pozisyonuna. Bir taraftan da kurulu kadro bozulmuş oldu. Yani Fenerbahçe yepyeni bir kadro, yepyeni bir takım olarak
Bir dakika, şu senin az evvel söylediğin yabancı neydi Tolga, bir daha söyle.
%100 katılıyorum. Tam bitti.
Şimdi Rennes'e gidecek, evet. Rennes Avrupa Ligi'nde oynuyor diyor. Hani burayı tabii yani bu doğru söylüyor Tolga Tezcanoğlu. Diyor ki eğer Şampiyonlar Ligi'nde yazsaydı listeye diyor, gitmeseydi yine Rennes'e transfer olsaydı UEFA Avrupa Ligi'nde oynayacaktı diyor.
Oynamış olsaydı bile Dinamo Kiev maçında.
Tabii. İki farklı şey o.
Önemli bir teknik bilgi bu da tabii.
Ya eğer bu maçta oynasaydı bir sonraki maçta hemen oynayabiliyor muydu? Ben Tolga'nın
Oynuyor.
Avrupa Ligi için, Avrupa Ligi olduğu için oynuyor.
Rennes direkt gruplarda çünkü. Rennes direkt gruplarda çünkü.
gruplardan başlayacağı için.
Aha. Evet.
Evet.
Şimdi senin bir kere az evvelki tezini bir Ozan açıklık getirsin tezine.
Lig olayı.
Hayır hani dedin ya belki de Şampiyonlar Ligi'ni gözden çıkartmış olabilir.
Ya olabilir.
Bir soralım bakalım.
Olabilir. Bir de sevgili Hayri abi dediği gibi şimdi bakıyorsun bir hafta öncesine kadar ligi en hazır takım Fenerbahçe diyorduk.
Evet.
Sonuçta kadronun üzerine dokunuşlar sergiledi. Her bölgeye 5 tane adam sayıyordum. Savunmaya baktığın zaman ben daha bugüne kadar Serdar Salah, Tisserand, Kolkur, Lemos, Kim Min-jae diyordum. Burada birçok adam var diyordun. Şimdi gelinen noktada 2 tane, 3. stoper sayamıyoruz. Dışarıda 3 tane stoper var.
Sence de öyle mi?
Ön tarafa bakıyorsun. <clears throat> Crespo, İsmail, Gustavo Arroyo geldi. Şimdi orta saha yarın Pedro'nun da gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünürsek hala Fenerbahçe'de stoper ve forvet, santrofor diye eksiklik var.
Peki soralım bakalım.
Ya şimdi ben kalabalığın çok olmasından karamsar değilim. Karamsarlık yaşamıyorum. Şu var. Bir hafta kaldı diye biz böyle bir telaşa düştük aslında Fenerbahçe'yi konuşurken. Önümüzde daha 3 hafta olsa Dinamo Kiev maçına gidecekler olacak, gelecekler olacak, adaptasyon süreci, işte takımı kuracak diyeceğiz ama bir hafta kalması biraz işi bozuyor, kafaları kurcalıyor. Ama şunu söyleyeyim, hani bir hafta önce, 10 gün önce, bir ay önce en hazır takım veya kadrosu en iyi takım Fenerbahçe diye konuşurken benim bununla ilgili ters bir tezim yok şu anda. Hala aynı şeyi söylüyorum. Bugün mesela Beşiktaş'ın transferleri güzel deniyor. İlk 11'i harika bir 11 çıkartabiliyorsun, yazıyorsun kağıt üzerinde veya şu anda hazırlık maçı var galiba. Sahaya sürebiliyorsun ama yedek kulübesine baktığında Beşiktaş'ın yedek kulübesinde ne oyuncu var ne de oyunu çevirebilecek kapasitede yetenekli oyuncusu var. Yani sadece orada sayı olması önemli değil. Beşiktaş'ta iş yapabilecek oyuncu yok. Trabzonspor yeni bir yola çıktığı için, yani Şampiyonlar Ligi'nden sonra beğendiğim, şampiyonluğu hak etti dediğim bir Trabzonspor ama kadrosunda önemli olan majör oyuncuların kritik oyuncular. Yaş olarak, pozisyon olarak, yani bugün Hamsik'ten bahsediyoruz. Trabzon'da çok etkisi oldu şampiyonlukta. Hamsik'in yaşının ne olduğunu biliyoruz. O yüzden konuştuğumuzda ben Fenerbahçe'nin kadrosu olarak kalabalık da olsa, biraz kafa karıştırsa da şu anda Türkiye Ligi'nde, Süper Lig'de en iyi kadroya sahip takımı Fenerbahçe olduğunu düşünüyorum.